Ver oğlum müziği. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Herkese selam arkadaşlar. Marmara 1. bölümle karşınızdayım. Aslında ikinci bölümde diyebiliriz. 1. bölümü 7 saatlik bir canlı yayında oynadık. Çoğu arkadaşımız biliyordur. Yani kanalı takip edenler bilir. 7 saatlik bir canlı yayında yaptıklarımızı size gösterebilirim. Tabi destek biraz aldım bazı arkadaşlar. Hediye ettikleri itemler oldu. Mesela şu artı 9 kaplan plaka, artı 9 dolunay kılıcı. Şu artı 5 demir kasklar, işte artı 6, yani ıvır zıvır şeyler aslında. Çok bir şey değil. Ve bu deri ayakkabıyı kendim düşürdüm. Şimdi arkadaşlar ben bunlarla bir metin kesme çarı yapacağım. Şöyle 25M bu çarda, 26M bu çarda, 10M'de şamanım da var. Şamanım da bu arada 30 level arkadaşlar. Şimdi ona girmemize gerek yok. Şöyle kafes adında bir de petimiz var. Neyse onu gönderelim. Pek bir özelliği yok zaten. Şimdi şöyle bir tane metin kesme çarı yapacağım arkadaşlar size. 15 level. Bak şunları alalım mesela. Bunlar bize lazım olacak. Metin kesme çarımızda. Artı 6 kalkanı da alalım. Onun dışında 15 level olursak belki işimize yarayacak şeyler var. Bak bu da 500 EP'li. Bunu da buldum abi. Bunları gerçekten hani yerden buldum veya düşürdüm. Çok güzel bir başlangıcımız oldu. Onları merak edenler varsa arkadaşlar kanaldan ulaşabilirler neler yaptığımıza dair. Artı 9 dolunayımız şöyle pek bir özelliği yok. Ama kaplan plakamızın taşı çok güzel. Artı 4 hız taşı mükemmel. Teşekkür ediyorum buradan yardım eden arkadaşlara da. Şimdi iki tane de bineğimiz var. Şöyle bakın, bir tane siyah 15 günlük var. Ayrıyetten bir tane daha var. İki tane. Bunlar da balık sandığı verdiler. Onları açtım. Ondan çıktı. Onun dışında arkadaşlar şimdi fazladan da farklı da bir şeyimiz pek de yok. Ne yapalım? Bunları böyle yan çarımıza verelim. Ben onu yan çarla arkadaşlar metin keseceğim. Metin keserek Marmara'da para kasacağım biraz. Bakalım para kasmada güzel giderse burada kalırız büyük ihtimalle. Şöyle artı 6 ayakkabıyı da vereyim. Bir onu bir onu takarız. Hız olayını oradan dengeleriz arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir 200'lü kırmızı iksir verelim. Hatta 273 tane kırmızı iksir verelim. Başka da hatta şu küçüğü de verelim. Bunlar o çarda bitsin. Gitsin abi. Elimizden çıksın. Zaten en fazla 15 level yapmayı düşünüyorum o çarı. Tamamdır. Bir de birine rica ederiz bizi bir loncaya alırsa çok güzel olur. Şimdi itemler bunlar arkadaşlar. Neyimiz eksik baktığımız zaman? Bir tane artı 6 şey eksik. Zırh eksik. Ben bu hemen bir tane artı 6 zırh yapayım arkadaşlar. Artı 6 keşiş yapayım. Depoya atayım. Daha sonra da geçelim metin çarına. Envanterde boş alan bir tane mi alabildim ya? Envanter o kadar dolmuş ki arkadaşlar. Öyle böyle değil yani.
Şöyle az bir şey. Bol bol maden yaptık canlı yayında. O 7 saatlik kaydı da hani girip kanaldan erişebilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklamasına da koyarım onun linkini. Oradan da bakabilirsiniz. 7 saatte neler yaptığımızı, hani nasıl destek aldığımızı, kimlerle arkadaşlık kurduğumuzu, ne gibi gelişmeler sağladığımıza dair her şeyi o videodan erişebilirsiniz. Bu da ikinci bölüm aslında ama bir diyelim. Çünkü video olarak birinci bölüm, diğeri canlı yayında. İlk bölümümüzde bu olsun Marmara'da. Şöyle artı 4. Hadi artı 5 ol hemen. Hadi artı 5 de yandı. Oğlum bak daha şimdi başlar başlamaz sen bunları bize yakmaya başlarsan bizim canımızı sıkarsın kardeşim. Canımızı falan sıkma, adam akıllı. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bineğimize binelim. Buradan artı 5. Hop artı 6 da yanma ya. Artı 6 da yanma kardeşim ya. Yani artı 5'te kadar geçiyorsun, artı 4'e kadar. Artı 5'te artı 6'da yanma. Heh. Yanıyorsan artı 1'de falan yan bak. Aynen aynen. Artı 1'de de keşiş plaka yanar mı ya? Abi. Lan çıkın lan. Lan oğlum. Abi artı 1'de keşiş plakanın yanması nedir ya? Artı 1'de keşiş plakada yanmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Alayım ben, bunlar da yanar şimdi. Alayım alayım. Neyse ben artı 6 bir tane keşiş yapayım arkadaşlar. Sonra videoya gireyim. Böyle yoksa 10 saat bu sürecek. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Çarı açtım. İsmini mini farm yaptım. Bu arada şamanımız da burada. Şamandan da şöyle bir artı verelim abi. Öylesine verelim yani. Gördüğünüz gibi ver lan artıyı. Heh. Gördüğünüz gibi mini farm adında bir çar açtık. Şimdi keşişi artı 6 yaptım. Yan çardan aldım. Depoya gidiyorum. Para da aldım şamandan. 200k kadar. Depoya gidiyorum. Depodan da geri kalan itemlerimizi ve bineğimizi alalım. Öncelikle çarı bir 5 level yapalım. 5 level yaptıktan sonra da sarı bayrak ya da kırmızı bayrak ya. Ben kırmızı bayraktaki metin yerlerini seviyorum abi. Depoyu kullanmak istiyorum. Aynen depoyu kullanmak istiyorum kardeşim. Ver şu depomu. Aç, aç artık depomu. Depodan şöyle bütün eksiklerimizi alıyoruz. Bolca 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 her şeyden var zaten. Ver lan. Daha ilk bölümden böyle şeyler yapmamalısın bize ya. İlla böyle yavaş yavaş mı tıklayacağız ha? Tamam. Şimdi bir KHP'li ayakkabımıza takalım. Önemli şeyler bunlar bizim için. Bineğimize de binelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şamandan çıkış yapabiliriz. Şamandan çıkışımızı verelim. Şimdi ben bu çarı hemen bir 5 level yapayım. Şöyle bilgeliği falan da takalım. Hemen 5 level yapalım arkadaşlar. 5 level yapıp bir tane de aslında lonca bulmam lazım. Birilerini artık dileniriz. Derim işte beni loncaya alır mısın falan diye. Biraz sonra hemen şu 5 level olalım bir.
Birkaç tane daha keselim hızlı hızlı. Zaten bilgelik takılı, bir de şunları hızlı hızlı kestiğim için anında 5 level olur. İtemlerimiz de var. Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Hop 3 level. Ölün lan. Ölün lan. Şöyle biraz toplayalım hemen. Birkaç grup. Aslında şuralarda metin olsaydı onu keserdik de neyse, ne yapalım. 4 level. Hemen şuradan bir iki grup daha çektiğimiz zaman 5 level'e erişeceğiz zaten. Hava kılıcını alırım. Buradan sarı bayrağa doğru koştururuz abi. Herhalde şu grubu da kesersem 5 level olurum gibi geliyor bana. Fazlasıyla olurum hatta. Hop. Ol lan. Öl lan. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. 5 level olduk abicim. Full STR'ye vereceğim. Full STR bizim için önemli. Yani vuruşumuz ne kadar fazlaysa o kadar iyidir. Şimdi ben biraz loncayı almaları için arkadaşlara yalvaracağım. Şöyle bir söyleyelim bakalım. Selamünaleyküm. Dostum lonca alır mısın? Bakalım loncayı alan biri çıkarsa bize kısa bir süre içinde güzel olacak. 10 levelde falan kalırız. Aynen 10-11 levelde kalırız. Var mı bakalım loncayı alacak olan biri? Lonca alamıyorum ben dedi arkadaş. Eyvallah. Şimdi neyse ben videoda yapmayayım bunu. Biraz arayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir loncaya girdim. Şöyle arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Beni loncaya aldı, bağış yapacağım dedim. Şimdi loncaya girdiğimize göre abi şu bilgeliği çıkar. Şu 60'lık moru da basalım. Yardıralım. Şuradan da şu ayakkabıyı da takalım hatta, tamamdır. Şimdi yardıralım arkadaşlar kırmızı bayrağı. Bakalım ne kadar metin bulacağız. Kesebilecek miyiz? Yani kesmesine keseceğiz de hani metin bulmak biraz sıkıntı. İnşallah kırmızı bayrak daha sakindir diye umut ediyorum. Yardıralım bakalım, vadiden gideceğiz hemen bu yaşlı adamdan. Ben gideyim o zaman artık kırmızı bayrağa. Bakalım arkadaşlar, bu serverda hani sevdim, bir gün oynadım, hoşuma gitti. Devam edecek mi diyenler falan oldu bu işte bu serverda oynamam falan. Yani benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani biraz bir süre en azından burada oynamak istiyorum. Çünkü çoğu arkadaşımız da sıfırdan hani Metin 2 istiyoruz, yeni bir seri istiyoruz falan diyordu. Sıfırdan oluyor. Yani 7 saatini canlı yayında oynadım. Zaten yine sıfırdan oynadım. Ayrıyetten bir şey yapmadım. Hepsini canlı yayında sizlerin önünde oynadım. Onun linkini de dediğim gibi açıklamadan veya açıklamadan şey yapmazsan kanaldan ulaşabilirsiniz. Bu ikinci bölüm sayılır ama direkt video olarak birinci bölüm sayacağız. Ben birazcık işte metin kesmek istiyorum. Yani hızlı gelişmekten ziyade yavaş yavaş gelişmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim kırmızıya, bakalım neler bulacağız, ne kadar metin bulacağız. Bol bol kesebilecek miyiz? Hava kılıcı 15M falan ediyor diyorlar. Şansımıza bir iki hava kılıcı atsa güzel kardır. Neyse gidelim bakalım metin bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, kırmızı bayrağa geldim ve ilk metnimi gördüm. Yalnız beceriyi almayı unuttuk biz ya. 5 level yaptık geldik buraya aga ya. Buradan büyük ihtimalle alınıyordur. İnşallah alınıyordur. Alınıyorsa alın. Vallahi alınmıyor ha. Vallahi alınmıyor. Neyse çok da bir etkisi olmayacaktı. Ne diyelim yani.
Can sıkıcı bir durum oldu ya. Neyse 10 level olalım. 10 level'e kadar devam edelim. 10 level olduktan sonra alırız. Ne yapalım? Ulan o kadar boşuna mı kastık lan biz? Kafa işte gitti o an. Lonca olayını düşünmekten kafa gitti bizim. Okey kart eventi burada sürekli var dediler arkadaşlar. O yüzden toplayacağım ben bunları. Hop, birinci metin patlıyor. Okeyleri bir alalım. Deri ayakkabı düşmüş. Kurt postu düşmüş. Al kurt postunu biriktir. Belki toplu olarak satarız. Yeni başladık. Her şey değerli bizim için. Deri ayakkabıda hiçbir şey yok. Keşiş plakaya bakalım. HP'li falansa kullanırız dedim. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle STR'ye veriyoruz. Ve ikinci metnimizi aramaya devam ediyoruz. Bu arada 10 level olana kadar burada çok hile var ya. 10, baksana abi yan yana yan yana koymuşlar. Bunlar metinleri de keser buradaki ha. Neyse arkadaşlar ben 10 level olana kadar devam edeyim böyle metin aramaya. Metin buldukça keselim. Ondan sonra 10 level olduktan sonra şeye gideriz. Bizim oraya gider becerilerimizi tekrardan alırız arkadaşlar. Arkadaşlar az önce gittim denedim ve becerimi alabildim. Veriyormuş, sıkıntı yokmuş. Hani direkt tıkladım, becerileri başla diye seçenek geldi. Hemen aldım abi hava kılıcını. Devam ediyorum şimdi. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Tek sıkıntı abi CH atmak sıkıntı bu serverda. Yani eğer ben Marmara'da oynamazsam, Marmara'da devam etmezsem CH sıkıntısından dolayıdır. Çünkü canlı yayında da mesela şey yapalım dedik. Maden yapalım dedik abi. Başladık maden yapmaya. Hani bir CH'de bulamıyoruz. Diğer CH'ye geçmeye yemiyor yani. Bazen 10 dakikada 15 dakikada CH atamıyorsun. Ya bu da böyle olunca bizim canımızı çok sıktı. Abi bunlar güçlü geldi ha bize. Daha ama 6 leveliz. Levelimiz çok düşük, doğru. Levelimiz çok düşük. Hemen hava kılıcını yakıyoruz, biniyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım bundan ne BK atacak? Yani BK atması lazım. Bak az önceki metinden BK atmadı. İlk kestiğimiz metin abi. Bu çarla daha ilk kesiyor adam. Daha ismi bile mini farm yani. Daha ne olsun? Mini farm abi. Of çok kaplan geldi. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Ufaktan pota dokunuyorum zaten. Daha 1K bile canı yok garibanın. Bak 1K canı yok garibanın. NP'ye de hiç vermedik. Ama sıkıntı yok. 10 level olduktan tam 1K canı var şu an. 10 level olduktan sonra sıkıntı yaşamayacağız. Rahat rahat keseriz. 10 level olsun da 10'luk kılıcı da alırız. Kes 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 kes. Hadi bakayım. Patlat artık şu metni ya. Hadi bekliyoruz. Hadi bekliyoruz. Seyirciler bekliyor. İnsanlar bekliyor. Hop. Hayda. Yine BK yok kardeşim, bu ne ya? Birinci bölümün uğursuzluğu diyorum ben buna. Birinci bölümün uğursuzluğu. Çanları falan alalım. Belki şeyli çıkar. Zekalı çıkar. Bizim çara veririz. Ya da satarız. Hiçbirinden zeka meka hiçbir şey yok. Bu ne ya?
Bence bu bölümü burada noktalayalım. 10 dakikalık bir Marmara giriş videomuz olsun. Gelecek bölümde de artık ne yaparız? Yine metin keseriz. Birazcık hani metin üzerine odaklanacağım. Farm yapacağız. Bol bol farm yapalım. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada hani bu şekilde devam etmesini istiyorsanız da bu serinin devamı için de like atın arkadaşlar. Diğer serilerime, diğer oyunlarıma da bakabilirsiniz. Vallahi bu kadar diyeceklerim bu kadar. Abone olmayan varsa da abone olsun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Seni severim ha.